Merhaba arkadaşlar.
Güzel güzel kanka.
Bugün bedwars oynuyoruz. Yanımda Pyro var ve Zef var. Abi nasılsınız?
İyi Ezra, sen nasılsın?
İyi ben de. Pyro abi.
Zef aramıza hoş geldin birader.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım, let's go.
Ya blok blok. Ya blok yok mu?
En taşı istiyor mu? En taşı istiyor mu?
Vazgeçtim.
6 zümrüt, 12 altın.
Neyse. Abi bak bak kırmızı da yol yapıyor. Abi Aytro gel gel gel.
Abi geliyorum. Bir dakika bekler misin lütfen?
Lütfen lütfen.
Aa.
Ben gerizekalılık yaptım biraz.
Abi Zef gitti.
Abi Zef bak sandığa materyaller koydum.
Abo abo.
Onları istediğin gibi kullanabilirsin. Kırmızı geldi, kırmızı geldi.
Sağ ol abi.
Kırmızılı.
Dur bakayım. Kırmızı geldi mi?
İkisini de gönderdim aşağı.
Hayır, biri düşmedi.
Biri düşmedi mi?
Ben full demir çekiyorum.
Kestim. Onlar arkadan
Abi bütün demirleri yok etmişsiniz ama.
6 demir var. Dur onları kullanayım. Aa, zümrüt almaya gidin.
Gittim ben.
Ben burada savunmaya geçeceğim.
Ya şu kırmızılara ayar oldum ben. Kırmızılara mı gitsem?
Ben de tilt oldum. Arkamdan geliyorlar bu arada. 8 zümrütüm var. Ölürsem çok fena olur.
3 kişi geliyorlar. 3 kişi geliyorlar arkamdan kırmızılar.
Tamam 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 tamam. Geliyoruz abi, geliyoruz abi, bekle.
Arkamdan mı geliyorlar?
Oğlum yeşil direkt çıkmış mı oyundan?
Nereden?
Kanka sen neredesin?
Değil mi?
Tamam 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 tamam.
Neredesin? Ha, kırmızı geliyor.
Geliyor mu?
Allah kahretsin.
Geliyor. Aha, birisi düştü.
Abi TNT almışlar bunlar. TNT.
Evet, dikkat et. Adam bir şey yapıyor.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
Abi Zef TNT almışlar.
Казахстан угрожает нам.
Çek 2 TNT attığımı kıramadım.
Maymun.
Tamam tamam bende bu. Gel, gitme gelmeyin gelmeyin.
Şey sandıkta 8 tane şey var. Zümrüt var. Onlarla obsidyen alalım bence, değil mi?
Tamam tamam sen obsidyen alın abi. Obsidyen alın. Dur dur dur.
Abi.
Neyse.
Abi.
12 tane 12 tane altın yok mu ya?
Bana bir şey alsana.
Ben
End taşı alsana abi.
Bize bir yarım ekmek yap. Bol yağlı olsun ama.
Abi kırmızı geliyor, kırmızı geliyor, kırmızı geliyor.
tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Acil durum.
Gelsin anasını satayım eşek.
Gelsin gelsin gelsin.
Hiç.
Ya kırabilecek sanki o.
O iyi obsidiyenle kaptın burayı.
Eşek.
Ben arka şurada duruyorum, şurada duruyorum. Taktiği görün abi.
At abi TNT'ni.
Ya gene şey atacaklar ki. At abi TNT'yi.
At TNT'ni.
At abi.
At abi.
Oha, mavi opsi yazdı bak bak bak.
At abi.
Bir akıllı sensin ya.
<scoffs> Kalp attı.
Kral bak.
Oha oha.
Cümle aleme duyururum ki mavi opsi.
<laughs> 12 tane altın olan var mı? 12 tane.
Bu fermanımı cümle aleme duyuruyorum. Mavi obsidyen kaplamıştır.
Obsidyen kaplamıştır.
Kendi gardınızı ona göre alınız.
Kendi gardınızı ona göre
Ya ben gidiyorum kırmızıya ya. Başlarım.
Düşman takımlar ve dost takımlar.
Daha bunlar iyi oynuyor. Allah. İyi oynuyor bunlar. Aynen.
Öldürdüm. Abi Kayro sen git bence.
İyi.
Kırmızı diye çekmiş. Kırmızı diye çekmiş.
Ne?
Oha. Oha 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 oha.
He. Abi sandıkta iki tane şey var. Zümrüt var. Görünmezlik iksiri için birebir. Zümrütleri mi topluyorlar? Beni görmesinler. Ben onlar beni görmeden bir içeyim.
Aha.
Tamam sen bir iç.
Eşekler. Ben içtim abi, gidiyorum adamlara.
Tamam. Ben de onların dikkatini dağıtacağım.
Peki abi onlar arkadan avlar.
Tamam sakin ol. Bir tanesi geliyor. Tamam ben onunla kapışacağım şimdi.
Ya beni nasıl gördün ya?
İyi oldu ya.
Eşek köpek.
Abo abo kırıyor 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 kırıyor. Kırmış mı o?
Attım birisini ata.
Kırmış mı o? Kırmış mı o Opsi'yi?
Hayır kıramadı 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 kıramadı.
Opsi'yi kırmış mı?
Kıramamış. Ama şimdi kırabilir.
Abi 3 saniye. Aa,
Abi ne ara ne ara?
Abi kazmada verimlilik kaç var ya?
yemez ya. Yok birader.
Verimlilik 10.
Günlük 10 var. Oha.
Abi
Kanka bir tane, bir tane, iki tane. Allah.
Kaç kaç.
geliyor geliyor.
Sen koş geliyor.
Bu fena adama, bu iyi oynayan.
Geliyor kanka.
Aa, görünmezlik mi işte bir şey var.
Böyle oynuyor.
Zıplama işte.
Zıplamayla aa zıplama da aldı.
Zıplama mı?
Kanka zıplama aldı.
Eyvah. İkisi birlikte geliyorlar.
Kayra dikkat et. Kayra öldü. <laughs>
Nerede adam?
Abi şimdi diğeri geldi. Karabey geldi. Karabey geldi. Karabey de düştü. Aa diğeri geliyor.
Şey de geliyor.
Lan gelin lan.
Diğeri de geliyor.
Alayınız gelin oğlum. Alayınız gelin lan.
Şey.
Alayınız gelin.
Wave defense.
Harbi. Oha.
Oha.
İyi mi? Hayır hayır.
Abi abi çok dikkat et.
Abi çok dikkat et.
Geldi. Tependen gelecek.
Tependen geliyor.
Kıracak o bloğu.
Kıracak. Öldü.
Abi ya.
En iyi bence.
Abi harita neymiş?
Şimdi
Helikopter helikopter.
Helikopter mi?
Helikopter helikopter.
abi
Okey. Let's go.
elmasa yol mu yapsak ya?
Ben öyle yapacağım bu tur ya.
Tamam siz ben ortaya yol yapıyorum. Siz de elmasa yapın.
Abi Zef sen en taşı al, bedi kapla.
Alın abi. Evet. Tamam. Tamam. Ayetro sen ne yapacaksın?
Kanka bir de
Ben elmasa gideceğim.
Okey.
Aytuğ sen şey abi bir de bana taş kılıç verir misin bu arada şey Zef?
Al şunları.
Taş kılıç mı?
Hı hı.
Abi ben attım taş kılıcını attım ben yola.
Okey.
Arkamdan gelmiyorlar, tamam.
Yok abi yok.
Taş kılıç da yok.
Taş kılıç.
Taş.
Taş kılıkı aldım ben sen almayınca.
Taş kılıç al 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 taş kılıç al. Nasıl atıyoruz? Ha, Q'la mı? Okey. Ha, ne yapalım?
Ben şöyle bir... Kırmızı gelmiş!
Aslında kırmızı gelmiş nerede?
Kırmızı gelmiş!
Kırmızı mı
Tamam
Nerede nerede?
gelmiş?
Okey.
tamam tamam. Öldürdüm. Bir an
Ben
İyi güzel.
iki,
elmasları aldım geliyorum.
tam iki tane. Aa bak.
Şey mi alayım?
Bir tane zümrütüm var. Bir tane zümrütüm var.
Maden mi alayım?
Ortaya atıyorum.
Demir çektim.
Köprüye atıyorum zümrütü.
Aa maden alamıyorum ki.
Zümrütü köprüye attım aga. Alın.
Öldü. Oğlum bu ne, bir tane daha gelmiş.
Öldü mü? Okey. Dur geliyorum.
Tamam öldürdüm.
Öldürdünüz mü? Okey.
Canavar.
Okey. Bunu halledeceğiz şimdi.
Allah kahretsin. Yanlışlıkla demir kılıç çektim.
Demir kılıçımı.
Abi yarısını obsidyenle kaplasanıza.
Abi hiç sıkıntı değil.
Yarısını yarısını.
Hemen kaplıyorum abi.
Bir de altın olan var mı ya?
Oha sarılar fenasal bir base yapmış.
Yapıyor ki her zaman sarı zaten. Nereye denk gelsek sarı base yapıyor.
<chuckles> Harbiden. Biz bayağıdır elmas almaya gitmiyoruz. Ben bir gideyim oraya.
Ben alıyorum. Sağdakini aldım ben. Sen soldakine git.
Okey beyler.
Obo solda bayağı birikmiş. Solda 6 tane birikmiş.
Şu anda 12 elmasımız var.
Kazma isteyen var mı? Zümrüt'e gidiyorum.
Benim oğlum.
Ben de arkandan geliyorum. It's me.
Sarı geldi. Sarı geldi dur.
Ben keskinlik
O sarı.
Sarı.
O sarı. O sarı.
Abi ne oluyor? Adam lav kustu. Ya bu ne bu ne bu ne?
Kırmızı da geldi. Kırmızı da geldi.
Beleşe kondu it.
Harbi.
Kırmızı dur, ben kırmızıyı öldüreceğim ya. Bekle lan.
Sen bence varsa zümrütümüz yeteri kadar git kırmızıyı avla.
Of ya. Seviye 2 10 demir.
Ya da şey yap abi. Git.
Opsi opsi.
Evet kazmayı fullledim ben.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Kırmızı şey. Oha! Maviler çok iyi taktik yapmış lan. Ne yapmış biliyorsunuz mu?
Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş.
Ne oluyor?
Ne anlatıyorum?
Ben
Taş.
<chuckles>
şeyim böyle
<laughs>
Bir şeyler anlatıyor ama.
alkolik alkolik bir şeyler anlatan dayılar oluyor.
Yine geliyor. Yine birileri geliyor ha.
Mave geliyor.
Gelmesinler artık. Gelmesinler.
Mave azdı geliyor.
Mavi geliyor. Mavi gitti.
Mavi geliyor.
Abi kutsal canavardan Kyronix.
Abi kırmızı gelmiş. Dia setli. Dia setli.
Full obsidyen miyiz?
Full obsidianiz.
Sarı geliyor. Kaçıyorum.
Tam kırmızı kırmızı sıfır can. Kırmızı sıfır can. Kırmızı sıfır can.
Nerede o?
Kaçtı mı o?
Ölmüş oğlum, ölmüş ölmüş.
He tamam, ben öldürmüşüm. Ya da o direkt kendisi aşağıya attı.
Abi şey ya sen sarıya gitsene sen görünmezlik falan alıp.
Ben mi?
Evet.
Sen Iron Golem taktiği yapsana ya.
200 zümrütü getirdim.
Sarı bize geldi bu arada. Sarı kırıyor, sarı kırıyor, sarı kırıyor, sarı kırıyor.
Sarı kırıyor, sarı kırıyor.
Sarı kıramaz.
Kanka kırıyordu az önce arkadaşım. Altın kazması vardı.
Dur. Aynen.
Diğeri nerede?
Bir şey yapamaz oğlum. Full opsi, full opsi.
Diğeri nerede? Baba Pro nerede?
Ben full opsi diyorum.
Ne?
İki kişi geldiler ya, diğeri nerede?
Diğeri aşağıya düşmedi mi?
Iron Golem taktiği yapsana.
Ha düşmüş. Iron Golem taktiği mi yapayım? Şeydeki gibi değil. Survival'daki gibi değil, böyle şey yapmıyorsun.
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Dispenser'a. Biri mi geldi? Evet.
Kim geldi? Kim geldi? Dur orada. Atladı aşağı.
Öldürdüm öldürdüm.
Bizim base neredeydi ya?
Bizim base böyle kutu var bir tane o.
Kutu.
Yeşil kutu.
Aynen.
Tamam, geliyorum.
Yatak koruyucu.
Sarıyı gördüm. Sarı diye çekmiş.
Nerede sarı abi?
Sarı diye çekmiş bir tanesi. Fight'a
Ortada mı abi?
Komple şey yaptınız mı?
gidiyorum ben.
Kapatın burayı, kapatın.
Ben fight'a gidiyorum sarıyla.
Abi.
Kapatın burayı, dur.
Abi var ya şey. Mutfaktan aspiratör sesi geliyor sandım. Anasını satayım, bilgisayardan geliyormuş, kulaklığı bir çıkardım bilgisayar yanıyor böyle ooo yapıyor.
Sarı geldi.
Sarı geldi.
Sarı geldi.
Tahta kılıcım var lan. Adam ol.
Sarı bizi okluyor.
<chuckles> Tam sarıyı bitirdim, sarıyı bitirdim.
Sarının elinde Ender Pearl var, bizim base'e gidiyor.
Sarıyı tahta kılıçla bitirdim.
Elinde Ender Pearl var, bizim base'e doğru gidiyor.
Evet, gördüm gördüm. Sarının bir tanesini bitirdim ben. Geldi mi sarı?
Geldi.
12 canı var. Azalttım bayağı canını, alırsınız.
Gelsin.
Geldi zaten. Ne oluyor, ne oluyor?
Kaçtı.
<chuckles>
Aldık.
Aga
En
Aldık beyler.
çok iyi maçtı bu arada.
fazla öldürme Baba Pro'da. Yok, ben değil.
Aldık beyler, aldık.
Abi sen aslında senin statlar daha iyi ya.
Evet, burayı de.
Sen bir de bir kırma var sende bir de.
Evet. Abi ben her
Çok iyi maçtı bu arada.
İyi gidiyoruz beyler.
win aldım.
Bak ciddiyete bak adam hareket etti.
<laughs> Başlayalım.
Pardon beyler. Aynı taktik. Elmas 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 alın yaptı. Oğlum yapmayın lan. Oğlum yapmayın.
Hı,
Abi aynı taktik. Zef sen şey kapla. Anladın.
Bedi bir yalandan kapla.
anladım ben.
Şeyle. Ender
Oğlum kırmızıya ne
Zombi ne veriyor?
şey end taşı.
oluyor kırmızılara?
Şey ya herhalde. Ya o ikisi de ölmüş lan. Yol yaparken ikisi de düştü büyük ihtimalle.
Ben birisini kırmaya mı gitsem acaba zümrütleri köprüye atıp?
Sana kalmış.
Hmm, ateş.
Ben de
Ateş.
geleyim mi öyle bir şey yapacaksın? Sal tipler.
Ben zümrütleri almaya gidiyorum.
Oha yeşil iki kat kaplamış bile.
Hı hı.
Abi ya kırmızıyı tam kırarken yatağını
Mavi de geliyor.
Tam biz yeşille kırmaya gidiyoruz şu anda.
aşağı düşürdü beni.
Kırmızıyı aşağı uçurdum. Ama ben de düştüm.
Çeksin biraz.
Oha! Kanka yeşil makro bu arada. Şu Excalibur makro. Adam böyle şey böyle reach de var galiba. Böyle bayağı uzaktan vurdu bana.
Altın olan yok var mı ya?
Altın bende var ama tamam.
Allah Allah, yeşil geldi, yeşil geldi.
Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Bende görünmezlik zıplama var bu arada ya.
Tamam.
Yeşil geldi. E zep zep zep.
Koştum, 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 koştum. Geri döndü. Neden ben de anlamadım. Geldi. Ne yapıyor abi? Çok merak ettim. Kanka,
Ya abi hasar yedim, görünmezlik gitti ya.
güzel buraya.
Ben yeşili kırdım.
Öldürüyor beni. Öldürdü.
Yeşili kırdım ben.
Kanka yeşil kırdın da yeşil de bizi kırıyor.
Eyvah! Abi Zef! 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 Dayan! Zef dayan.
Öldürüyor gene. Bir kalp adam zaten.
Tamam.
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 Bu yeşiller sıkıntı biraz bu arada.
Hmm, aynen.
Oğlum ben yeşili 3-4 defa öldürdüm, kolay bir tanesi. Evet Faust kolay Faust. Evet gelmiş bir tanesi.
Bravo.
Gelsin gelsin, sıkıntı yok. Ha, evet, yeşilleri halledin sonra şey yapın. Şey yapalım. Maviler öldü mü? Maviler ölmüş.
Evet, bir tek yeşiller kaldı.
Yeşiller kalmış.
Abi bu arada adam diyaset çekmiş. Abi zümrüt alalım, zümrüt alalım, zümrüt alalım. Bir de tuzak yok bizde, tuzak yok.
Ben Zümrüt'e koşuyorum.
Tuzak yok.
Bir şey soracağım. Ben şeyde mi kalayım? Base'de mi kalayım?
Abi harbiden diyaset çekmiş adam.
Abi bizde tuzak yok. Hayırdır?
Ne oldu?
Kazandık. Kazandık.
Adamlar oyundan çıktı.
Harbiden oyundan çıktı adamlar. Excalibur hala izliyor var ya.
<chuckles> Hayır. Neyse.
Neyse abi zaten şey de gitti. Zef de gitti.
Hadi görüşürüz.
Gel kapatalım. Hadi arkadaşlar. Bu videomuz güzel oldu bence yine. Yine güzel bir video oldu.
Harbiden bayağı iyi oldu. Hatta zevk geldi.
Kalite yine arkadaşlar kalitenin adresi Kutsal Canavar. Görüyorsunuz şey böyle YouTube standartları şeyimiz var, internetimiz var. Yani abi Google'un üstünde NASA'da bu kadar internet yoktur yani.
Aynen.
Görüyorsunuz.
Tabii ki.
Neyse hadi görüşürüz.
Hadi. Hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs>